Sonunda şantiye temalı konsept kafe Türkiye'ye de gelmiş arkadaşlar. İsmiyle de müsemma karşınızda Dozer Cafe. İlk olarak Dubai'de başlayan, dünya genelinde de hızla yayılan bu eğlenceli iş modeline Construction Cafe deniyor arkadaşlar. Kişi masaya oturuyor, kumandasıyla ekskavatörü veya dozeri hareket ettiriyor, kumu alıyor ve kamyona yüklüyor arkadaşlar. İşletme yetkilisi Oğuzhan Bey'e de tarifelerini sorduğumda saatlik ücretinin 500 TL ve içeceklerin de ücrete tabi olduğunu söyledi arkadaşlar. Bu konsept kafe gelirine ek olarak deneyim de satıyor arkadaşlar. Ve bu da gelen müşterilerle bağ kurmalarını sağlıyor. Sizce bu konsept dünyada hızla yayıldığı gibi Türkiye'de de büyük bir trend olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.